Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi on birinci yaş günüm, doğum günü hediyesi olarak aksiyon kamerası aldık. Şimdi onu size nasıl çalıştığını göstereceğim ki sizde eğer varsa nasıl çalıştığını. Bakın arkadaşlar, şuradan çıkarıyorum işte. Nerede bunun kutusu ya? Heh, tamam. Yalnız bunun markası Pirana. Yalnız sizi uyarıyorum, bunun markası Pirana. Böyle bir su geçirmez aksiyon kamerası. Şimdi bunun size nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi. Huh. Arkadaşlar şimdi bu kamerayı önden açıyorsun. Böyle bir ışık geliyor. Evet. Hadi. Açıldı şimdi kameramız. Bunda hafıza kartı var. Bunda diğer kameralar gibi kartı var ama bu yalnız aksiyon kamerası. Bunun böyle aparatları falan var. Su geçirmez. Fiyatını bilmiyorum çünkü bana babam hediye etti. Şimdi böyle. Şu üstten görüyorsunuz. Şuradan video çekiyorsunuz. Eğer kapat, eğer bir daha oraya basarsanız video kapanıyor. Bunu bilgisayar, buradaki görüntüleri bilgisayarda indirebiliyorsunuz. Bir bilgisayarınız varsa tabi. Ondan böyle indirebiliyorsunuz. Öyle bir şey işte. Ses kaydedebiliyorsunuz. Ses kaydedebiliyorsunuz. Böyle ses kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz kapatabilirsiniz. Buna eğer bir kere bas, basarsanız böyle fotoğraf çekebilirsiniz. Böyle fotoğraf çekebilirsiniz. Bunu plaja gittiğinizde görüntüleri kaydetmek için kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya binlerce like gelsin. Ve altı ve sonrasını isteyen belki benim doğum günümü kutlayabilir. Bugün on birinci yaş günüm de. Hadi eyvallah.